Şimdi atılsın, evet. Baraj. Haydi. Haydi rekor gelsin artık. Epeydir gelmiyordu. Epeydir bir rekor kırılmıyordu. Bugün bir rekor kırılsın inşallah. Yarışmacımız da gayet güzel gidiyor. Şunu alayım babacığım. Fazlalık yapmasın. Şart olan içeceğini de bitirdi. Ayranını. Şöyle. Ve bir yudum kalmış sadece. Onu da şimdi alır zaten. Şart olan lavaşı da bitti bitiyor. Gayet güzel. Maşallah üçüncü suyuna da başladı.
Tatlı gelsin abi.
He?
Tatlı.
Tatlı mı gelsin? Bir tatlı daha gelsin. Kıbrıs aynısından mı trileçe mi? Bir tane trileçe getir, farklı olsun.
Trileçe gelsin.
Evet, son 3. Helal.
Dakika abi.
2 dakikan var, yetiştirirsin. Dur bekle onu, beklet. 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 Beklet onu, beklet. Ağzındakini bitir. Bilelim bir tane kaldı. Zaten yetiştireceksin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yetiştireceğim. Son bir, hele ver. <laughs> Arkadaşlar bunu şimdi atsam ve adam bunu yemese vermeyeceğim ödülü, biliyorsunuz değil mi? Evet, ondan sonra diyeceksiniz vicdansızlar, merhametsizler. Yine adama yanlış yaptınız. Ağzındakini bitirdin. Daha 1,5 dakikan var. Ağzındakini bitir. Bitti. Onu da al. Helal. Evet, 180 bin artı iPhone 16 Pro Max yarışmacımız Yusuf'a veriyoruz. Yusuf aslen Diyarbakırlı ve İstanbul'dan katılım sağlıyor arkadaşlar. Evet, otururken bir inancı vardı ve sessizdi. Evet, normalde zaten yapıyoruz bu yarışmayı ama 360 tane yiyeceğini tahmin etmiyorduk. Bugün yarışmacımız 360 tane çöp şişini yedi ve bizden tam 180 bin artı iPhone 16 Pro Max ödül aldı. Bu yarışmayı düzenli olarak yapıyoruz ve daha önce de birçok kere ödül verildi burada. 2016 senesinden beridir bu yarışmayı düzenliyoruz. Hatta Türkiye'nin ilk yarışma platformunu biz başlattık. Ve ara ara da rekortmenlerimiz oluyor. Hatta senede 15-20 defa rekor kırılıyor diyebilirim. Erkek kategorisinde bugüne kadar kırılmamış en büyük rekoru kırdı arkadaşımız, Yusuf kardeşimiz. 360 tane çöp şiş yedi. Ortalama 3,5 kiloya da ete tekabül ediyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Hayırlı olsun. iPhone 16 Pro Max ve 180 bin lira ödülü. Şöyle yap, sen ellerini açıver. Para çok olduğu için anca sığıyor. Tebrikler.
Yarışmayı sosyal medyadan gördüm. Bayağı da hazırlandım bunun için. İstanbul'dan Denizli'ye Çöp Şiş Mehmet'e geldim. Yarışmaya geldim. Büyük ödül olan 360 tane çöp şişi yiyerek 180 bin artı iPhone 10, 16 Pro Max'i kazandık. Süre yetmedi. Son dakikada yedik. Son çöp şişi son dakikada yedik. Yani biraz daha süre olsaydı tabii ki de 400'ü tamamlayabilirdim. Çöp şişçi Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Yarışmalarından dolayı, yapmış olduğu ödüllerden dolayı kazanmamıza yardımcı oluyor. Zaten evde doyamıyoruz. Kimse beni doyuramıyor. Çöp şiş Mehmet'e gidelim de bari karnımızı doyuralım. Bedavadan yemek yiyelim. Ödülümüzü de alalım. iPhone 16 Pro Max'imizi ve 180 bin TL paramızı alalım. Bedava da yemek yiyelim dedik.
Tamam, devam devam.